Görüntüler Milas Söke Karayolu'ndan.
Şu anda neredeyiz? Milas Söke Karayolu Çomakdağ Kızılağaç kavşağındayız değerli izleyenler. Arka tarafımız Çomakdağ Kızılağaç yolu. Arkamdaysa bir tepe var. Tepenin üzerindeki ağaçlar kesilmiş durumda. Kameraman arkadaşım Mehmet'ten rica edelim. Duyarlı izleyicilerimizden gelen ihbar doğrultusunda buraya geldik. Burada ağaçların kesildiğini söylediler. Niçin kesildiği merak ediliyor. Ve yine orada kum tepeleri var. Taşlarla dolu. Bayağı da bir yüksek. Sevgili arkadaşım gösterdi sizlere az önce, değerli izleyenler, gördünüz sizler de. Ağaçlar çürük olabilir, başka bir sebebi olabilir. Ancak soru şu: bu ağaçlar niçin kesildi ve akıbeti ne olacak?